Evet beyler. RDR2'nin videosuna hoş gelmediniz. Sikerim videosunu ya. Şimdi malum Ramazan geldi falan filan. İftar sahur derken oyun arayışı içine girdim. Şimdi gideceğim, görev mörev yapacağım işte. Bounty. İki tane bounty yapacağım şimdi. Şu oyun müthiş ya. Vallahi var ya müthiş amına koyayım. Kim ne söylerse söylesin gerçekten bu oyun müthiş ya. Şu oyunun tek sorunu hileciler amına koyayım. Hile olmasa şu oyunda hiçbir sıkıntı kalmayacak. Adam geliyor ölümsüzlüğü açıyor. Çat çut çat vuruyor gidiyor amına koyayım. Ya sikimin kafası yani. Oyunun niye içinden geçiyorsun ki boş yere ya? Ne gerek vardı amına koyayım? Oğlum bu nerede lan? Bu nasıl bir yerde amına koyayım? Aşağısı ölüm lan buranın. Tezgah lan bu. Dur bakayım yavaş yavaş inmeye çalışayım ya. Hadi abi. Ananın ama. Hayır hayır hayır. Atım. Kalk oğlum kalk. Sen lezbiyensin, kendine gel. Yürü la. Ya sokacağım şimdi, taşa takılıyor ya. Çıldıracağım amına koyayım. Gebereceksin şimdi, gebereceksin. Kalk artık. Hadi siktir git şimdi. Şimdi buradan aşağı atlamak. Buradan git bakayım bir. Çünkü biraz sıkıntı gibi amına koyayım. Heh. Aranan yol burada. Ananı. Dön. Dön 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 dön. Heh. Oy, devam et. Ya sikeceğim oğlum, bir tane çıkış yolu yok mu buradan ya? Ne biçim bir yer amına koyayım? Kaldık oğlum burada. Bu at buradan uçarak mı çıkacak amına koyayım? Şu yolu bir takip edelim bakalım ne olacak. Şurada bir yol vardı en son. Altı üstü bir görev yapacağım la. Bu ne amına koyayım la. Yola bak amına. <laughs> Bu arada canlı yayınlar falan yapıyorum. Kick'te görürsünüz zaten. Kick Twitch eş zamanlı olarak linki bırakırım. Yeni isim hoppidik. Canım sıkıldı, nickimi değiştim amına. Çok da sikimedi zaten böyle şeyler. Biraz takılacağım bu isimle böyle yani.
Diyorum Wolf Team çekeyim de Wolf Team'de amına koyayım şey yok ya. Nasıl diyeyim böyle hani. Ya çok para yatırmak lazım oyuna yani. Ivır zıvırı çok fazla var oyunun. De hilesi milesi çok. Şimdi para yatırsak bu sefer amına koyayım hileden geçirmez oyun. Zaten en son attığım video 400 bin ne izlenmiş Wolf Team videosu. İzleniyor gibi. Yani bir tık. En azından benim gördüğüm öyle ama. Yani bilmiyorum ki yani. Şimdi bakacağım. Atarım ya yine bir 3-5 bir şeyler atarım ya. Daha demin girdim hatta da çıktım oyundan. Hiçbir şey olmadığı için karakter marakter falan filan. Her neyse işte. Geldik. Merhaba kardeşim benim. Ya, şimdi ya. Şu üçünün kellesini almak icap eder şimdi. Bir dahakine şey açacağım. O şey vardı ya, neydi bu? Telegram'dan bir şey açıyorduk oyun içinde. Görev mörev. Bayağı zor onlar amına. Ondan bir tane açacağım bir dahakine, bakalım nasıl olacak. Ya onu da merak ediyorum yani. Ne yapıyorsun kardeşim? Selamünaleyküm dedik çıktık amına. Dün şöyle değişik değişik bir sürü şey aldım. Balta malta, şu zımbırtılar. Dinamit, molotof, bıçak bıçak ne arasam var ama. Ya amına koyayım. Daha şu videoyu birazdan bitiririm. İşte görevden sonra şey yaparım, bu neydi? Yayına gireceğim. Saat zaten bir sahura kadar vereceğim. De Ramazan boyunca 30 günde 30 video düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Tabii bir gün iki gün geçti de ikinci güne girmek üzereyiz. Pardon, üçüncü güne. O yüzden şey yapacağım. 4 Mart'tan itibaren işte yavaş yavaş asılacağım yani. Anlarsınız ya. Hoppidik. Hoppidik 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 hoppidik. Bakalım ya, Steam PUBG falan da çekmek istiyorum ama oyuna karşı becerim yok ama. Zaten dümenden bir kanal.
Müthiş. Dilimi yaktım. Sik. Sür abi. Kimse görünmüyor. Herhalde bu arama görevi büyük ihtimalle. 2 saat arayacaksın, tarayacaksın en son. Yo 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 değilmiş. Direkt fight'mış. Şimdi beyler. Tony'yi bastık. Aslında bunlara böyle sessiz bir girmek istiyorum böyle yavaş yavaş böyle. De zor ya. Sessiz girmek vallahi bu oyunda zor. Cidden zor yani. Deniyorum bir yerden bir şey çıkıyor. Biri fark ediyor falan filan. Şimdi baltamızı aldık. En yakından başlayıp az siktir. Oğlum maçı çok kötü lan. Bunu vursam diğeri görecek. Arkamızda birim var lan bizim. Ne lan bu? Ananı sikeyim yılanmış lan. Buna kodumun yılanına korktum lan amına koyayım. Yılandan korkulur mu amına? Gerçi korkulur da. Ben yere baktım bir şey görünmüyor. Bir anda üstüme atlayınca böyle bir şey oldu. Ani bir refleks. Ya şu lavuğun kafasını kessem. Şimdi düşünüyorum. Şuna baltayı soksam. Gak gak gak. Ver abi baltayı ya da dur bıçağı ver ya. Ne baltası amına koyayım. Zaten hepsini vuracağım amına koyayım değil mi? Eninde sonunda zaten sonuç olarak. Ben şöyle bir şey yapsam. Oğlum yani hepsinin pozisyonları çok tuhaf. Şimdi şunu vursam şu görecek, onu vursam o görecek. Biraz bir tık bir arada kaldım. Şundan başladım ben ya direkt. Çök artık yere. Tamam çok güzel. Şimdi sen şuraya bir gel bakalım. Allahu Ekber.
Güzeldi güzeldi. Şimdi beyler kamp ateşinde değişik şeyler yapacağım bakalım. İnsan eti pişer mi? Umarım pişmedi. Sana da bakalım bir. Ayin yapacağım bekle amına koyayım ya. Demek ki pişiyormuş beyler. Diğer lavuk neredeydi? Ha, şurada değil mi? Hepsi yandı amına. Sakin ol lan dayı. At kafayı yedi amına. Seni de şöyle altını kısarak yavaş yavaş kısık ateşte yanmaya gönderdik. Ya sus sikeceğim şimdi. Amına kodumun nasıl seni. Siktim seni şimdi bekle. Bak senin için bende çok güzel bir şey var. İyi izle şimdi beni. Gel buraya gel. Benim o silahım nerede abi? Amına koydum seni şimdi. Orospu çocuğu. Fil tüfeği oğlum bu. Adamın amına koyar bu. Haberin var mı senin? Artık oldu. De. De. Demek ki sessiz şekilde giriliyormuş. Hallettik. Yaşasın ırkımın, Çin'e beden ırkımın. Beyler bir yudum kahve bir dakika. Oğlum at kafayı yedi, ne oluyor? Go to Gill Landing. Sanırım burada aynen ben burayı biliyor gibiyim. Fight'ı da biliyorum hatta ben. Bayağı güzel bir fight olacak biraz sonra bakalım. Burada saklan vur indir diyor işte. Şimdi sessiz bir giriş maalesef olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha.
Bir tık tezgah gibi beyler o yüzden. Ananı sikeyim, arkadakiler ne lan öyle? Şimdi gördüm. Ha. Demek lavuk sensin. O zaman dans beyler.
Your hour has come round and long.
Ananı sikeyim. Ne ara geldin piç? Hadi sikerim şimdi onu.
Get ready to meet your maker!
Kardeşim can basar mısın artık? Aman kodumun topu sen. O patlayan bir şey değil mi diye benim bildiğim. You motherfucker. Ben bunu bilerek vurdum ya. Ölsün amına. Suçlu gavat. Şunu bir de şöyle pişirirsek var ya of. Tadından yenmez amına koyayım ya. Elveda dostum. Oy nasıl düştü ama oraya. Çok güzel olmadı mı? Harbi güzel oldu ya. Aslında böyle kalsın bu yansın burada böyle ya. Çok pişmiş olarak kalsın böyle ama. Vallahi yapacak bir şey yok. Alacağım mecbur. Çekil la amına. Ya sikeceğim ananı ya. La oğlum dur. Son mermi kafasına girdi herhalde yanlış bilmiyorsam. Abi şu oyunun aim'i bak cidden bozuk bak. Sıktığım yer neresi, merminin gittiği yer neresi ama. Çok saçma amına koyayım ya. Mermisi çok tuhaf gidiyor bu oyun. Ya sıktığım yer belli, mermi şuraya gidiyor ama. Bunu anlamış değilim. İnşallah anlayacağım bugün bakalım. Bakayım kaç yıldır girdiğimiz oyunun geldiği şeye bakalım.
De. Müthiş bir şey ya bu kahve var ya. <clears throat> Kim bulduysa vallahi bu kahveyi. On numara bir şey ama. <clears throat> Bu ne amına koyayım lan? Güzel güzel. Şurada kırmızı bir şey görünüyor ama bakalım o neymiş. Umarım adam değildir o. Gelip bizi vurmasın şimdi amına. Tam görevin şeyinde. Sanırım hile var evet.
No more thank yous anymore, bro. Bro, sana ateş edecek bak şimdi. Evet.
Aa, Türk mü değil bak dur bakayım. Oy hile kaynıyor abi. Oyun harbi hile kaynıyor ya. Ben şunu bir bırakayım da bakacağım oraya şimdi birazdan. Gerçi hileye karşı yapacak fazla bir şey yok da bakalım işte.
En hızlı silah hangisi diye bakalım.
Sen be git dayı oğlum.
It was dead or alive, and they sure ain't alive.
Evet görev bitti ama ölü verdik. Onu da ben istediğim için öyle verdim ya. Mesela çok da şey değil yani. Canlı versem verirdim ama. Kolay yani. Oğlum ne oluyor lan burada ama? FPS'im bayağı düştü bu arada. Şakasız yani. Hiç şaka yapmıyorum şu anda harbi. FPS bir göt oldu yani. Oğlum bu ışıklar ne böyle ama? Kim kimle savaşıyor oğlum? Ne oluyor amına? Oy.
<laughs>
Hileci vs hileci kapışması beyler. Oha oğlum ne oluyor amına koyayım lan?
Sen de artık ben de yapacağım.
This is big bro, man.
Sildim. Yeter lan amına koyayım, bu ne ya?
İple sildim bildim hilesini siktiğim ya. Spamlıyor buraya hepsini.
Bir şey arıyorum da sen ateş ettin.
Ananı sikeyim, bana kim vurdu lan?
Sen de bodyguard falan desene. Bunlar savaş.
İçer dur lan.
Ölmüyor ki oç.
Benimkiler niye ölüyor?
Killed Şerif mi?
Ney?
Beni kim vurdu amına koyayım?
Benimkiler ölüyor.
Beyler ortam fena. Ama adamlar ölümsüz.
<laughs> Nasıl kaçacağız peki?
Tek sorun o şu an amına koyayım. Kimse hiçbiri ölmüyor şu anda. Ölmeleri gerekiyor amın. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Alo.
1 2 3.
Dayı.
Efendim.
Bu ne oğlum böyle? Ne yapıyorsunuz lan amına?
Sen de spawn et baya.
Tamam yeter lan. Kaotik oldu amına koyayım.
Bence de.
Ölmüyor da garı.
Reis para var mı ya?
Şu öbürkü Aegis çöpe sor ya. Şu beyaz olanı.
Kim? Ha. Tamam artık her kimseye varsa para versin biraz ya.
Şunda para var ya. Bende yok.
Bu mu?
Ne oluyor amına koyayım?
Aynen aç onu.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Dur gel biraz daha şöyle koş koş.
Ha tamam.
Bir koş uzağa doğru koş.
Oy beyler beleş para. Al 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 al. Alın size beleş para amına koyayım. Oy.
Ya bodyguardları.
Abi bunları yayınlamayacağım falan diyormuşum. <laughs> Paranın kaynağı belli oldu beyler. Kardeşlerimiz sağ olsun. Ver abi ver abi ver abi. Ya paramı geri istiyorum lan. Sandıklarım nerede lan? Hah. Devam abi.
Vallahi iyi geldi ya, eyvallah. Senin yaş kaç?
27.
Ha. Dümen atıyor. En baba 22 ama.
Şu arkadaşı çağırmayı.
Oyun fena kasıyor ama.
Kubilay gel. Posi'ye gel.
Hileci posu.
İstanbul'un neresiniz? Yakınızdır belki.
Şeydeyim ya. Çatalca.
Kalacak. Yok, çok uzak. Vereyim başka para daha istiyor musun?
Allah varsa iyi olur ya. Biriktiriyorum biraz.
Ya şuradan bir posta uzaklaşalım.
Videonun konusu saptı amına koyayım. Paraya döndü komple şu an.
Tamam. Tamam getiriyorum ben.
Vallahi kaydı alacağım. Sikim değil şu anda benim için yani. Hoppidik. Şu lavuk çok güzel ölmüş lan. Oradan kayboldu ama. Oğlum para verin lan amına koyayım. Para para. Az siktir. Ne oldu lan? Oğlum beni kim niye arıyor ki amına? Yakarım lan bu dünyayı. Yakarım lan bu şehri. Lan bu şehri yakarım lan. Molotof nerede amına koyayım? Zaten yanar mı? Yanmıyor gibi sanki. Rhodes'i yakarım lan. Lan Rhodes'i yakarım lan.
Güzel.
Yapacağım oyunu.
Yok yok yapma. Gel bakayım. Ha tamam o zaman.
Neye bakıyor lan bu? Elemanlar geliyor ama öleceğim lan.
Nerede geliyor?
Hı.
Ay sikeyim ya.
Adam bir uzaklaşamadım.
Ha, şuradan bir kaçayım ya.
Al sana. Dutch spamladım, ölür de.
Ya adamlar geliyor, ben kaçacağım buradan biraz bir.
Tamam.
Neyse beyler ya, ben burada videoyu kapatayım. Bakarız dediğimiz gibi şey yapacağım ben zaten ya, bu 30 gün boyunca video falan serisini bozmayacağım. Hadi bakalım. Seks diyorum. Neye baktın birader?